Abi vurma.
Bu
Vurma. Arkadaşım da vurmayacak. Gel abi birbirimize vursak mı diyeceğim. Abi tamam tamam özür dilerim abi. Abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosundan herkese selamlar. Şu anda gördüğünüz gibi Miramar haritasındayım. Benim mekanım olan Cuhu Macera'ya iniş yapmış bulunmaktayım. Yaklaşık bir takım gördüm, aşağı indiler. Hızlı bir şekilde silah bulup ve kask bulursam iyi olur. Onlara basacağım. Yukarıda olmanın avantajını bırakmamam lazım. Güzel, güzel. M yedi yüz altmış iki güzel. Çok iyi oldu bu. Çok çok iyi oldu. Minimiz de of tamam, şimdi çok rahatım artık. bin doksan dördüm de var. Dürbünlü bir silah buldum. Çok çok iyi. Şuradan hemen bir silah alıp onlar şeydeler. Hangarın aşağısındaki evin oradalar. Arkamda kimseyi göremedim. Hızlıca gitmem lazım onlar beni fark etmediyse. Şimdi çok kolay olur. Enerji alayım, bir lazer alayım. Tamam. Şimdi halledeceğiz onları. Hangarda değillerdi. Evet, hangarda değiller. Aşağıdaki yerlere indiler. Geliyor. Durdu. Şunun içinde. Benden haberi yok, güzel. O uçtu. Tamam. Türkmüş.
Kim gelsin vurma. Ömer gel Ömer.
Efe Efendim.
Abi vurma.
Vur.
Vurma. Arkadaşım da vurmayacak. Gel kanka gel gel.
Ta- tamam, vurmayacaksa vurmayacağım.
Abi beraber bu maçı sürdürürüz tamam mı? Ne olur sıkma.
Tamam tamam. Vurmayacağım, tamam. Gelsin arkadaş.
Abi Mirado ile geliyor, korkma Mirado'dan.
Tamam kardeşim, gelsin. Sıkarsa öldürürüm ama haberin olsun.
Abi öldürür müsün abi ya? Tamam bir tutsun arkadaşım.
Tamam.
Ondan sonra kapışalım abi, tamam mı?
Tamam gelsin arkadaşım.
Sıkma sıkma.
Tamam gelsin.
Gel gel. Ömer gel. Geliyor.
Tamam kurtarsın, ellemeyeceğim.
Kanka bizi öldüreceğini söylüyor abi. Adam bizi öldüreceğini söylüyor.
Öldürmem kardeşim, öldürmem. Sizi öldürmem. Sıkarsanız öldürürüm ama sıkmam. Öldürmem sizi, merak etmeyin.
Tamam abi. Abi burayı bir çözsene. Biz de uçaktaki sen miydin abi uçakla konuşan?
Yo, ben değildim. Çözülmedi ya, ben çözemiyorum bunu.
Tamam. Tamam çöz Ömer. Abi Allah senden.
Sıkıntı yok kankam. Efendim?
Çok iyi. Abi birbirimize vursak mı diyeceğim. Bir tava challenge yapak mı tavanız varsa?
Kanka tava değil, direkt savaşalım, benim için sıkıntı yok. Geçin aşağıya.
Tamam geç abi.
Tam geçin aşağıya.
Aşağıya biz niye geçiyoruz abi?
Bana hiç fark etmez, ben geçeyim. Ben mi geçeyim? Ben mi geçeyim aşağıya?
Bir şey diyeceğim. Şimdi başlasın mı kapışma? Kapışma şimdi başlasın.
Yo yo, daha değil, bekle. Daha silah bırakın. Silah bırakın. Ben aşağıya geçeceğim. Silah bırakın, şu ev var ya, görünen şu ev. Evin içine girdiğim anda başlar.
Hangisi?
E, yok ben bir iki kere ateş edeceğim, o zaman başlarsınız sıkmaya.
Tamam. Ama bize ateş etmeyeceğiz.
M dördüm de alayım. Başlasın. <clears throat> Çok açık burası ya.
Abi tamam tamam özür dilerim abi. Abi. Abi öldürme sen.
Öldürmeyin mi?
Tamam biz de seni öldürmeyelim.
Tamam, öl- öldürmeyeyim, arkadaşın gelsin.
Öldürme abi artık ya. Tamam. Maçı sürdürelim. Başka çaremiz yok. Ömer'e sık Ömer, Ömer sıkma sıkma. Ömer sıkma. Abi sıkma sıkma.
Tamam tamam.
Abi aslında biz kapışmaya niye giriyoruz ki? Sen zaten bizden üstün oynuyorsun.
Abi direkt kafayı nasıl nişan alıyorsun?
Efendim? Direkt kafana mı geldi?
Onun direkt kafasına geldi sanırım çünkü kaskı yok.
Olmuştur öyle.
Ha.
Abi gel gel. Abi tek kurtarabilir bayılırsa.
İnşallah ihanet etmezler arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. İhanet de edebilirler. Etmeyebilirler. O yüzden gidelim.
Abi sen al al ben ben bıraktım gel.
Kanka A V M'yi sen, A V M'yi sen, sen kullan da A U G atarsan iyi olur bana.
O kadar da şey yapma. Al abi al ben diyorum al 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 abi.
Kanka dürbünüm yok ki zaten la.
Al abi mermilerinde.
Eyvallah be, adamsınız. Pek
Abi bir gelsene şuraya. Abi ben süremem sen sür.
ateş etmeyin ama, kimse ateş etmesin bak.
Abi sürsün işte.
Kimse ateş etmesin, ben direkt ölürüm.
Tamam. Evet. Tamam abi tamam.
Gelin arabaya.
Geldim abi.
Tamam, hoş geldin kardeşim. Tepeye çıkalım, oradan görürüz her yeri. Bu araba tepeye çıkıyor.
Aynen.
Niye çıkmadı bu?
Çıkacak mı abi?
Çıkar çıkar.
Abi sen mobil misin yoksa emülatör müsün?
Abi oyunu oynamayı biliyor.
Emülatörüm ben.
Emülatör. Benim emülatör server'ı ya Ömer.
Ha, tamam abi.
O yüzden. Abi sen fıstık gibi tırmanıyorsun. Buraya hiç kimse tırmanamaz senin dışında ya.
Tırmanan vardır be kardeşim.
Abi yalnız en yüksek tepeye de biz çıktık. E yukarıya mı çıkacağız?
Evet.
Aga adam bizi en yukarıya çıkardı. Ne kadar yüksek. Oğlum sen baksana neredeyiz Ömer? Araba sıkıştı mı lan? Lan araba sıkıştı. Abi araba sıkışmış.
Ömer çıkardı abi.
Abi bombayla düzeltelim mi?
Yo yo, çekilin önümden, çekilin, ezilmeyin.
Abi çıkarabiliyor ya.
Aa, aynen önünden çekelim, doğru ezilli sayılıyor. Dibine gelirsek arabanın.
Ömer çekil. Ama dur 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 dur.
Ha, çıktı.
İn arabadan abi.
Çekilin oradan. Oradan oradan çekilin, oradan çekilin. Tamam, burada dursun.
Abi bir şey diyeceğim biz.
Efendim?
Abi gelsene yanıma be. Abi gel. Ben sana bir şey verecektim. Neredeydi o? Al şunu.
Niye verdin lan? Kullansaydın sen bunu.
İstiyorsan al, vereceğim yani.
Niye sen M dört mi istiyorsun?
Evet.
Tamam kardeşim.
Abi drop atmışlar. yüz yetmiş.
Nerede?
yüz yetmiş.
Abi şurada bak drop var. Gidelim istiyor. İndir aşağı bizi abi. O drop'u gördün değil mi abi? Drop'a gidelim direkt buradan.
Ve altta adam var, altta adam var, altta adam var.
Ömer. Abi bizi koru. Arkadaşım tutsun. Ömer.
Tutsun tutsun.
Ömer. Gel buraya. Abi sen iyi
Yemin ediyorum ben.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Ya. Yeleğim düştü. <clears throat> Alan yine onlarda. Bunlar ne yapıyor acaba? Alan bizde diye mecbur geleceğim diye. Ne yapacak başka?
Nerede acaba bu adam? Öldüm ya. Güzel maçtı ama. Neyse, yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.